Merhabalar. Bu videoda Word'de belgeye nasıl şekil eklenir onu anlatacağız. Resim eklediğimiz yerden şekilde ekleyebiliyoruz. Zaten birkaç şey hariç hemen hemen her şeyi ekle sekmesinden ekleriz belgemize. Şuraya bir yere ekleyelim mesela. Normalde giriş sekmesindeyiz. Ekle sekmesine geliyoruz. Şurada şekiller diye bir düğmemiz var. Tıkladığımız zaman birçok hazır şekil olduğunu görebiliyoruz. Bunlardan bir veya birkaçını birlikte eklememiz mümkündür. Örneğin öncelikle bir tane dikdörtgen ekleyelim. Eklediğimizde şöyle varsayılan olarak mavi bir kare ekledi. Ve hemen burada bir biçim sekmesi açıldı. Çizim araçlarının altında şeklimiz seçiliyken bununla ilgili biçimlendirmeleri buradan yapabiliyoruz. Başka bir yere tıkladığımızda kaybolacaktır o sekme. Bu dikdörtgeni tekrar seçtiğimizde yine aktif olacaktır. Bunun da yine resimlerde olduğu gibi köşelerinden, kenarlarından tutarak boyutlandırmamız mümkündür. Kafasından tutup çevirmemiz, yönlendirmemiz mümkündür. Boş bir belge açıp orada ekleyeyim bir şekil. Şöyle sürükleyerek veya bir kere tıkladıktan sonra gelip belgeyi tıklayarak ekleyebiliriz. Bazı şekillerde şöyle sarı bir nokta olduğunu görebilirsiniz. Yani ekleyeyim. Bazılarında iki tane nokta olduğunu görebilirsiniz. Bu sarı noktalar şeklin rutuşlaması için konmuş düğmelerdir. Şimdi şurada mesela bir tane sarı düğme var. Bu paralel kenarımızı daha yamuk veya daha dik yapmamızı sağlıyor. Örneğin üçgende de var bir tane. Şöyle üçgenimizi farklı şekilde yapabiliyoruz. Ok işaretinde iki tane var. Birisi gövdeyi inceltmek, kalınlaştırmak için. Diğeri kafasını büyütüp küçültmek için. Bunun gibi rutuşlar da yapılabilir. Şunu ekledikten sonra şurada biçim sekmesi açılıyor. Burada şekil dolgusundan içindeki rengi kaldırabilirsiniz. Veya istediğiniz başka bir renk verebilirsiniz. Şurada da şekil ana hattı dediği de kenarlıktır. Kenarlıklarına istediğiniz bir renk verebilir. Kenarlıkların kalınlığını değiştirebilirsiniz. Bir de şurada efekt var. Aynen resimlerde olduğu gibi burada da şekillere değişik efektler verebilirsiniz. Kurcalayarak istediğiniz şekilleri bulabilirsiniz. Şu tarafa taşıyayım, görelim.
Bu türden değişik efektler de ekleyebilirsiniz. Sonraki videoda bu şekiller üzerinde biraz daha detaylı birkaç şey anlatacağım. Bu videoyu burada bitirelim.